Güzellikler Dünyası.
Paraf'ın katkılarıyla.
Herkese merhabalar. Ben Yunus Emre Akkor. Bugün sizler için nefis bir tavuk tarifim var. Yıllar önce Akdeniz'de Toros Dağları'nda bir geziye çıkmıştım. Hem böyle biraz macera hem de lezzetli yemekleri bulma gezisiydi. Sanırım bir 15 gün kadar kalmıştım o bölgede ve 15 gün içerisinde yediğim en lezzetli yemek işte bu sarımsaklı tavuktu. Yemeğim için 3 yemek kaşığı tereyağı, 5-6 tane derili ve kemikli tavuk pirzolası, 2 adet limon ve bolca sarımsak kullanacağım. Aslında 4 malzemeyle bu dünyada yiyebileceğiniz en lezzetli tavuk yemeklerinden birisini hazırlayacağız. Genelde Akdeniz'deki yörükler saç tavada veya güveçte yapıyor bu yemeği. Ben bugün evde güzel bir tavanın içerisinde yapacağım. Fakat size eskilerden gelen bir yöntem göstereceğim. Akdeniz yörükleri yaklaşık 1300-1400 yıldır işte saç tavayla veya güveçte yemek yaparken öncelikle orada biliyorsunuz turunç çok fazla. Turuncun kabuklarını yemeğe koysalar veya koymasalar bile, yani turuncu, portakalı, limonu, bu kabuklarını bu şekilde çıkartıyorlar. Alıyorlar yemeği yapacakları güveci veya saç tavayı, hafif böyle kabuğunu sürüyorlar. Şimdi anlatacağım bunun neye yaradığını. Ben de güzelce tenceremi böyle biraz limon kabuğuyla siliyorum. Hatta şunlarla da silebilirim. Şimdi düşünün ki bunu saç tavada yapıyoruz veya güveçte yapıyoruz. Mutlaka bir toprak kokusu veya demir kokusu, bir tat hissedersiniz. İşte bu turunç kabuklarıyla, limonla, portakalla silindiğinde, onun kabuğuyla silindiğinde hem o demir tadını veya toprak tadını yok ediyor, hem de diğer tarafta içinde kullandığınız işte kuzu eti ve oralarda genelde çebiş dedikleri keçi eti yenir. Onun kendine has kokusunu ve ağırlığını yavaş yavaş alıyorsunuz. Şimdi ben de limonla sildim, altını yakıyorum ve içerisine tereyağımı ilave edeceğim. Şimdi tereyağım güzelce eridi. Hafifçe renginin böyle sütlü kahve olmasını bekliyorum. Çok kahverengi olmayacak. Sütlü kahve olur olmaz öncelikle tavuğun derili tarafı olmak üzere yavaş yavaş tencereye dizip pişirmeye başlayacağım. Şimdi gördüğünüz gibi biraz kahverengileşti. Şimdi hemen derili taraflarını bu şekilde alta gelecek şekilde tavuklarımı kızartmaya başlıyorum. Eğer ocağınız kuvvetliyse birdenbire rengi kahverengiye dönebilir. O zaman hem yemeğin rengi değişir hem de tadı biraz acır. O yüzden altını biraz kısarak da kavurabiliriz.
Şimdi gördüğünüz gibi derili tarafları güzelce hafifçe yandı. O derinin yanık aroması tereyağıyla buluştu ve yemeğimin lezzetine lezzet katmaya devam ediyor. Bu arada diğer tarafları da bir iki dakika pişecek. Ben hemen sarımsaklarımı ince ince doğrayacağım. En az 7-8 diş sarımsak kullanacağız ama daha fazla da kullanabilirsiniz. Onları böyle halka halka ince ince kesiyorum. Sarımsaklarımı halka halka doğradım. Şimdi alıyorum ve bir kısmını yağa gelecek şekilde, bir kısmını da tavukların üzerine gelecek şekilde serpiştiriyorum. Böyle yağdakilerin şöyle bir dakika kadar kavrulmasını bekleyeceğim ki yağ sarımsağın aroması da geçsin, lezzet bir tık daha yukarıya çıksın. Sarımsakları ilave ettim. Şöyle bir baş sarımsağım var. Bunu güzelce yıkamıştım. Onu da şöyle tam ortadan ikiye enine bölüyorum. Onu da kabuğuyla birlikte şöyle yemeğimin ortasına ve kenarına yerleştiriyorum. Bu arada limonlarım vardı. Şimdi şöyle limonları ince dilim haline getireceğim. Ve orta bölümlerini şöyle yavaş yavaş hem biraz yağ, biraz da tavukların üzerine gezdiriyorum. Şimdi kalan limonları da sıkacağım üzerine. Limonları da üzerine ilave ettim. Şu anda stüdyom buram buram sarımsak, tereyağı, hafif böyle limon kokusuyla gerçekten insanın iştahını açıyor burası. Şimdi üzerine yaklaşık bir bardak kadar böyle çok tavukların üzerine getirmeden suyunu ilave ediyorum. İnanın bu yemeğin suyu tavuklarından çok daha lezzetli olacak. Şimdi üzerine tuzunu vereceğim. Ve üzerine bolca karabiber çekeceğiz ki karabiber yemeğimizin lezzetine lezzet katacak. Özellikle tane karabiber çekmek karabiberin rayasını yemeğe daha iyi geçirmiş olacak. Şimdi kapağını kapatacağım ve yaklaşık 20 dakika pişirerek yemeğimi hazır hale getireceğim.
Şu anda burası mis gibi kokuyor. Şimdi hemen servis edeceğim. Bir parça tavuk alıyorum şöyle. Koyacağım. Güzel bir dilim limon ve sarımsak seçmek istiyorum. Ve bu yemeği sosuna mutlaka ekmek bandırın. Şöyle üzerine sos ve yağından ilave edeceğim. Yemeğim servise hazır. İsterseniz yanına bir pirinç pilavı yapabilirsiniz. İsterseniz biraz patates püresi yapabilirsiniz. Ama benim önerim bol ekmek banarak yenmeniz. Yani yanına hiçbir şeye gerek yok. Şimdi biraz tadına bakacağım. Şöyle sosundan da alıyorum. İyice bandırıyorum. Gerçekten müthiş bir yemek. 4 malzemeyle yaptığımız bu yemeğin tadına çok şaşıracaksınız. Akdeniz yörüklerinin belki yüzlerce yıldır yaptığı bu tarifi evde denemeyi unutmayın. Gerçekten müptelası olacaksınız. Şimdilik hepinize afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşünceye dek hoşça kalın.
Güzellikler Dünyası.
Paraf'ın katkılarıyla.